Zengin insanların fakir gibi görünüp zengin kalmaları ve fakirlerin zengin gibi davranarak fakir kalmaları doğru mu? Bu genelleme herkes için evrensel bir gerçek mi? Belki bu her bireye uygulanmayabilir. Görünüşte fakir ama gizlice zengin olan birini tanıyor musunuz? Bu gizlilik kendilerini koruma ihtiyacından olabilir mi? Ancak sahte zenginlerin yaşam tarzlarını sergilediği bir gerçektir. Sosyal medyada gösterilen gösterişli yaşam tarzı kamu algısını çarpıtabilir, PetrolBaronlarının servetleri, en son hiper arabaların ön siparişi, müzayedelerde sanat eserlerine teklif verme ya da araba koleksiyonları. Bu ortamın bir parçası değilseniz etrafta dolaşan büyük miktarda paranın belirtilerini görmek ya da komşunuzun milyarder olup olmadığını fark etmek zor olabilir. Zengin insanlar neden genellikle zengin görünmekten kaçınır? Çünkü çok parası olmayan insanlar her zaman insanları etkilemeye çalışır. İnsanlar genellikle sosyal statüyü kişinin bulunduğu şirketle değerlendirir. Bazıları için önemli birinin düğününe katılmak, önemsiz birinin düğününe davet edilmekten sosyal statüyü etkileyebilir olmasıdır. Genel olarak zenginliğin ne kadar paraya sahip olduğunuzla ya da ne kadar kazandığınızla bir ilgisi olmadığı doğru mu? Bu HarcamaAlışkanlıkları ile ilgilidir. Bir zamanlar Bay Penny ve Bay Goldstein yan yana yaşarlardı. Bay Penny eski kazaklar giyer ve kötü durumdaki bir arabayı sürerken Bay Goldstein gösterişli takımlar giyer ve en yeni lüks araçlarla dolaşırdı. Kasabada bir ünlü düğünü açıklandığında büyük günde Bay Goldstein şık bir şekilde orada belirdi ama herkes Bay Goldstein'in borçları yüzünden kredi kartının reddedildiğini, dedikodusunu yayıyordu. Bu arada Bay Penny törene arkadaşlarıyla katıldı ve gerçek zenginliğin görünümle değil, akıllıca harcamakla ilgili olduğunu öğretti. Bazı zenginler paralarının bekçisidir, bazıları ise sosyal statü peşindedir. Sahte bir zenginle gerçek bir zengin arasında farkı anlamanın bir yolu var mı? Kısa bir cevap, sahte zenginler kredi kartı kullanır, gerçek zenginler banka kartı kullanır. Eminim her yerde eski zengin ve yeni zengin vardır. Bu başka bir günün konusu. Bugün mesele sahte zengin ya da yüksek bir yaşam sürmeye çalışan ve özellikle sahip olmadıkları zenginliği yansıtan insanlar. Birinin gerçek ya da sahte zengin olup olmadığını yalnızca dış görünüşlere dayanarak kesin olarak belirlemek zor olabilir ve görünüşlerin aldatıcı olabileceğini anlamak gerekir. Gerçek bir zengin ile sahte zengin arasındaki tek fark tutumlarıdır.
Whispers call from deep within, a haunted dance where.